Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 1 Mayıs, 1 Haziran Çarşamba, İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Yeni bir aya da arkadaşlar, bunu da belirteyim. Ücretlerde bir artma oldu. 12 lira oldu ücretler. Bunu da belirteyim öncelikle. 9 koşulu bir program var İstanbul'da. 12 kuruştan artık şablonumuz biraz belki zaman zaman artabilir ama ben mümkün olduğunca iki banko ayarlayabilirsem eğer iki banko ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Tabii gene formatımızı pek değiştirmeden ama bir tek çıkıyorsa da o bir teki rakiplerini önererek de bir şekilde daha cazip hale getirmeye çalışacağız açıkçası. Çok zam geliyor sürekli. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl sonuçlanacak. İstanbul'da çok da cazip bir program var açıkçası. Düşündüğüm gibi, tahmin ettiğim gibi giderse çok sürprize müsait koşular var. Benim kendi düşüncem tabii bu. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Günün ilk koşusunda birinci koşu saatler 14.00'ı gösterdiğinde handikap 14 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben ise bu koşuda açıkçası 3 safkan önereceğim. Tabii bir safkanı da ben şablonuma sığdıramadım ama kafama da takıldı açıkçası. Ters bir yarış gelebilir diye orijin itibarı ve Vedat Abiş deklaresi var. O yüzden de önereceğim çizgiden sonra. Tabii imkanı olanlar değerlendirsin bence. Ama 3 safkanı çok önde tutuyorum. İlk olarak favori hanemde 2 numaralı Honeymoon arkadaşlar. Ben bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Arası var ama bana göre çok hazır. Bu gruptan da bir tık üstün. Anneden de Amerikan orijin. Baba Torok mutlaka iyi bir yarış gelecektir. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Rakibin ise 4 numara Ezelan olduğunu düşünüyorum. Ciddi rakip olur. Son yarışını çok rahat kazandı. Luxor temsilcisi mutlaka etkili olacaktır. 3. sıradan da 5 numaralı Robitelli de önde çok yalnız kalırsa Halis Karataş'la iyi bir yarış gelebilir diye önereceğim. Bir çizgi çekiyorum. 7 numaralı Call Me Champs arkadaşlar. Vedat Abiş'le etkili bir yarış gelebilir diye çok geniş oynayanlara önereceğim. Günün ikinci koşusu saatler 14.30'u gösterdiğinde şartlı 5 bir mücadele. 4 yaşlı Araplara ait 1400 metre çim piste çıkacaklar. Ben size bu koşuda açıkçası genel anlamda 4 safkan önereceğim ama 2 safkan bende bir tık önde. Özellikle 6 numaralı Çakıl son yarışını çok beğendim. Şu an çizgi idaresinde Uçanoğlu temsilcisini önde önereceğim. Rakibinin ise 2 numaralı Leonidas olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu safkanda ciddi rakip olur. Bir çizgi çekeceğim. 3 numaralı Öz Şimşek de beni son yarışında yanılttı açıkçası. Bakalım bu koşuda nasıl olacak? Çimi de iyi yapabilen bir safkan önereceğim. Ve son olarak da 5 numaralı Yürekli Çocuk da Mehmet Kaya ile etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim çok geniş oynayanlara. Ve günün 3. koşusu saatler 15.00'ı gösterdiğinde şartlı 4-1 mücadele. 2 yaşlı İngilizler 1100 metre çim piste çıkacaklar.
4 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası bence bu koşuda bir safkan hariç, hani onu da kural hatası yapmak adına kapatırsanız sizin bileceğiniz iş. 3 tane safkan birbirine çok denk geliyor bana. Ama tempolarını çok yüksek de kazanan bir safkan var burada. Bir numaralı özellikle Queen Zeynep. Mehmet Kaya ile mutlaka çok iyi bir yarış yapacaktır. İyi bir çim atı. Yani son kazandığı yarışı da çok beğendim açıkçası. Ama Mir Bey de bana göre bu pisti yapar. Ters pistten geliyor. Mutlaka ciddi rakip olacaktır Aziz Karataş'la. Ben de 2 numara önde, 3 numara Saburan rakip, 1 numaralı Mir Bey de ben Kabakum'dan geliyor ama Captain Ria temsilcisini çimde önereceğim. 3. sıradan önereceğim bu safkanı da. Tabii dediğim gibi hani zaman zaman da bu tip şeyler olabiliyor arkadaşlar. Ben tutmuyorum ama siz de dersiniz ki ya burada da kalmasın. 4 numarayı da yazabiliyorsanız yazın arkadaşlar. Ve günün 4. koşusu saatler 15.30'u gösterdiğinde şartlı bir mücadele. İlk defa start alacaklar. Birincilik için mücadele verecekler. Dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1200 metre için piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası bu ilk şartta da biraz zorlandım açıkçası arkadaşlar. Böyle çok orijini iyi olan, hazırlıkları iyi olan safkanları tercih ettim. Özellikle önde 5 safkanı mutlaka değerlendirin bence. Bir çizgi çekip arkayı yükleneceğim açıkçası. Zor bir mücadele. Bu koşuda büyük bir sürpriz çıkabilir yani. Bunu da belirteyim. İlk olarak favori hanemde ben 6 numaralı Javaranok'u önereceğim. Kaysber temsilcisi müthiş hazır. Mutlaka önde önereceğim. Anneden Hatçe, yani Toros Dağı'yla kardeş arkadaşlar, bana göre bir kalitesiyle kısa mesafede çim de olsa iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. 6 numaralı Javaranok'u önereceğim. Mutlaka önde. Rakibinin ise 9 numaralı Mehlika Abla. Müthiş hazır. İnanılmaz hazırlıkları var. Anneden Sakarya. Müthiş, mutlaka iyi bir yarış gelecektir. İşvan Çizik'le iyi bir hazırlığı var. 3. sıradan 2 numaralı Aybeniz'in kızı Safkan'ı da önereceğim. Gelibolu temsilcisi. Yine hazırlığı iyi olan diğer bir Safkan arkadaşlar. Önereceğim 2 numarayı. 3 numaralı Bedinur Zade de bana göre hazırlıkları iyi olan diğer bir Kazber temsilcisi arkadaşlar. Mutlaka etkili olacaktır. 4 numaralı Dantela'yı da önereceğim arkadaşlar. İlk 5'te önereceğim bu 5 safkanı. Özellikle mutlaka değerlendirin. 6. sıradan 7 numaralı Karaüzüm Habbesi. 7. sıradan 11 numaralı Yeşilpınar. 8. sıradan 5 numaralı Hayranım ve son olarak da 1 numaralı Adem Perisi arkadaşlar. Çok zor bir maiden. Gerçekten de hazırlıkları ve orijin olarak bu pisti yapamayacak bir orijin yok burada arkadaşlar. Ben de mümkün olduğunca burayı kalabalık geçmekten yanayım. Ben bu koşuda bir sürpriz çıkacağını tahmin ediyorum yani. Umarım yanılmam. Bir sürpriz çıkar da bu kadar safkan önerdiğimize yanılmayız. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise saatler 16.00'ı gösterdiğinde handikap 16 bir mücadele.
4 ve yukarı Araplara ait 1300 metre çim piste çıkacaklar. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben gene geniş oynayanlara özellikle 6 safkan önereceğim. Gene sürprize müsait bir koşu. Yani önde çok birbirini çok yıpratacak seri safkanlar var arkadaşlar. Özellikle bir numaralı Singapur, işte Kayabert keza öyle arkadaşlar. Ön tarafı tercih eden safkanlar bunlar. Ben bir sürat oluşacağını düşünüyorum. Belli bir tempo oluşacaktır mutlaka 1300. Mutlaka bir sürate girecek bu yarış. Yani geriden gelen safkanlar da burada birkaç tane özellikle iyi sprinter safkan var bu koşuda. O yüzden ben de bir koşuyu kalabalık önermekten yanayım. Özellikle favori halinde ben gene önde yalnız kalabilirse eğer, yani son yarışını ben gene beğendim arkadaşlar. 1300'de çok daha etkili olacaktır. Bir numara Singapur'u önde önereceğim. Rakibinin ise arkadaşlar 7 numaralı Javelin olduğunu düşünüyorum. Geçen de önlerde önerdim. Kazanmasını bildi. Kaliteli bir safkan mutlaka etkili olacaktır. 3. sıradan 11 numaralı Ağdaşlı da bana göre ihmale gelmeyecek bir safkan. Formunu buldu. Dikkat bu safkana. 4. sıradan 5 numaralı Galiçe diyeceğim ben, iyi bir sprinter bir safkan. 6. sıradan 3 numaralı Kayabert diyeceğim arkadaşlar. Ve 7. sıradan da 2 numaralı Şanverdi'yi de mutlaka önereceğim arkadaşlar. Bir de iki safkan daha çok sürprizle, özellikle 8 numaralı Yavuz Bey'i ve 6 numaralı Başaydın arkadaşlar. Bir de yeriniz varsa bana göre 52 kilo ile Kızılvazo'yu da bence bir çizik atın arkadaşlar. Açıkçası ben kafama takıldı yani. Ben tutmuyorum. Son yarışını beğenmedim ama zaman zaman da beğenmesek de bu tip safkanlar gelebiliyor arkadaşlar. Kafamda bir soru işareti oldu açıkçası. İmkanınız varsa bu safkana da bir çizik atın, 10 numara Kızılvazo. Ve günün 6. koşusuna geldiğimizde ise saatler 16.30'u gösterdiğinde İsmet İnönü koşusu kupalı bir mücadele. Grup 2 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre çim piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası ben bu koşuda arkadaşlar Bankom'u tercihledim bu koşuda. Bankom'da son yarışında bir 5-6 ay aradan sonra geldi. 2000 sentetikte çok birinciyle çok yakın arayla altıncılık yaptı. Açıkçası İsmet İnönü koşusunu 2 yıldır da kazanan safkan. Yani ben potaya girişini çok beğendim yani o aradan sonra geldi. Bu grubun çok yakın arayla bir boyla bile birinciyle bir, bir buçuk boy bile yok arkadaşlar. 5-6 safkan potaya birden girdi çünkü. Öyle bir yarıştı. Sentetiği de bir tık eksik diye düşünüyorum. Yani çimi çok daha iyi yapabilen bir safkan. Son idman görüntüsünde çok beğendim açıkçası. Yani 42 günde iyi bir dinçliği var. Pilotu da Halis Karataş'la iki kere bu koşuyu kazanmış bir safkandan bahsediyoruz. Ben gene yarışın gidişatına da baktığım zaman özellikle bir numara Arsmen yarışı force edecektir mutlaka. Ciddi rakiplerinden biri bana göre arkadaşlar.
Bir de yarışı süratlendirecek safkanlardan Doğa Kanunu da keza öyle arkadaşlar. Bazen Demir Kurt da alıyor. Zaman zaman Trifountain da zorluyor arkadaşlar. Yani Kagner zaten başa bela bir at arkadaşlar. Kafaya alıp Vedat Abiş'le yani çok illaki bir yerde sürate bindirecektir Arsmen'i. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü önde gitmediği takdirde Kagner'ın tabela şansı bile kalmayacaktır mutlaka. İyi bir yarış yapacaktır o da. Çimi biraz eksik olsa da ben gene zorlayacaktır diye düşünüyorum Arsmen'i. Ben geriden iyi bir sprintle bu grubu hatta 3-4 iyi takip edebiliyor arkadaşlar. Yani Halis Karataş bir kurnazlık yapıp bir yarışı kazanacağını hissediyorum açıkçası. 5 numaralı Mr. Görkem'i size banko olarak önereceğim. Umarım yanılmam arkadaşlar. İkili anlamında da size 10 numaralı Real Runner ve 1 numara Asmen önde yalnız kalabilirse eğer etkili olabilir diye önereceğim. Ve günün 7. koşusu saatler 17.00'ı gösterdiğinde Vehbi Koç koşusu kupalı bir mücadele grup 3. 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacak arkadaşlar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size gene bu koşuda size 2 safkanı çok önde tutuyorum. Açıkçası birini de yani kural hatası yapmamak adına, çünkü son yarışı biraz kötüydü ama bir önceki yarışı çok iyiydi. Gene deklarası de cazip bir jokey var açıkçası. Ama ben yarışın gidişatına baktığım zaman önde çok seri safkanlar var arkadaşlar. Özellikle Luminari, Luminescence, işte Ardaşak gibi yarışı mutlaka iyi bir sürat yaptıracaklar diye düşünüyorum. Son yarışında Ardaşak da bayağı bir iyi koştu arkadaşlar. Önde tempoyu kurdu ama Luminari de rahatsız edecektir onu illaki. Çünkü ön tarafı isteyen bir safkan. Keza 5 numara Luminescence de öyle arkadaşlar. Ben bu koşunun sprint biteceğini düşünüyorum. Yani kısa bir arası olmasına rağmen ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Daha doğrusu kısa derken gene bir 4-5 ay arası var ama yani geçen senede gene keza böyle bir yarışında ben arkadaşlar önermiştim bu safkanı. Kazanmıştı yani. Kazanmayı biliyor aradan gelip. Hazırlıkları da fena değil. Ben bu grubu geçebilecek gücü olduğunu düşünüyorum zaten. Bu mesafede 1.34-33 gibi süper bir dereceye de sahip bence. 3 numaralı Kuzey Kafkasyalı'yı size favori halinde önereceğim. Rakibinin ise özellikle son yarışını Yamanlar Bey'ine tosladı arkadaşlar. 1.34 içinde tamamladı yani yarışı. 2 numaralı Executive Rock gene yarışın gidişatı lehine Gökhan Kocakaya ile bana göre çok ciddi rakip olacaktır. Bir de gene yarışın gidişatı lehine olan bir safkan 7 numara Vernazza'da çizgiden sonra imkanınız varsa bu safkana da bir çizik atın derim. Halis Karataş idaresinde arkadaşlar. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 8. koşusu saatler 17.30'u gösterdiğinde Cahit Aybek koşusu kupalı bir mücadele. Kısa vade 9-3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda arkadaşlar özellikle önde 3 safkanı önereceğim. Birini çok önde önereceğim.
Yani açıkçası bu safkanı banko atayım mı diye düşündüm. Yani gruptaki WhatsApp grubundaki arkadaşlarla da bayağı bir dün bunun yorumunu da yaptım açıkçası arkadaşlar. 3-4 arkadaşla beraber katıldılar sağ olsunlar, onlara da teşekkür ediyorum. Bu safkan son koşusunu 2010 içinde çok rahat kazandı. Ama ilk defa sentetiğe çıkacak. Anneden Egilate, baba Leonard arkadaşlar. Bana göre bu pist çok daha hafif gelebilir bu safkana. Çok daha iyi koşabilir yani. İlk defa çıkacak. Akın Sözen deklaresi var gene. Ama burada bir kafama takılan bir şey. Son yarışında Gökhan Kocakaya biniyor ama Gökhan Kocakaya 6 numarayı tercih ediyor. Bu yüzden biraz kafama takıldı açıkçası. O yüzden bankoda önermedim açıkçası. Ama siz diyorsanız ki ben burada risk alırım, ben alabilirim. Ben alın derim arkadaşlar. Ben alacağım. İnanın buna yani ben alacağım. Ben atacağım. Çünkü bir at, benim bir felsefem var arkadaşlar. Ben bir at geldikten sonra herkes yazar. Önemli olan şu anda yazmak. Yani banko atmak. Çünkü geldikten sonra bu at bu piste yürüyormuş derler. O yüzden ben de 7 numaralı Ankınıt'ı inanın banko atacağım. Risk almak isteyenlere de önereceğim. Tercihli kulvarda çekmiş. Zaten bariyer dibine alıp yürüyüp gideceğini düşünüyorum. Beyaz bayrak ayına gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Tabii favori çıkacak safkan da burada 4 numaralı Kasso ama ben anneden kısacı olduğunu düşünüyorum bu safkanın. Yani kısayı çok daha iyi yapabilecek bir safkan. Ama tabii ben şablonumda yer vermedim bu safkana. Sonlarda verdim. Bir çizik attım. Yani çok hani favori diye belirtmemek, yapmayalım diye sonlarda çizikte söyleyeceğim ben ama ben tutmuyorum açıkçası. Rakiplerinin özellikle 5 numaralı Mut Indigo olduğunu düşünüyorum. Benim safkanın çok ciddi rakibi bana göre. Çünkü 3 kere üst üste double yapmış bir safkan sentetikte. Sentetiği çok daha iyi bir safkan. Bence ciddi rakip olacak İşvan Çizik'le. 5 numara Mut Indigo benim safkanın ciddi rakibi. 3. sıradan da 3 numara Grand Mation diyeceğim ben. Bu safkanı da önereceğim. Bu pisti de yapabilecek orijine sahip arkadaşlar. Kalitesi olan bir safkan. Çizgi çekeceğim. Yeriniz varsa yok ben bu atı da yazayım, bu favoridir. Halis Karataş 4 numara Kassu'yu yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise saatler 18.00'ı gösterdiğinde şartlı bir mücadele. Dişilere ait gene 3 yaşlı Araplar 1200 metre 12 safkan çim piste çıkacak. İlk defa start alıyorlar. Birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 3 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde Çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Anneden Nevrez Hanım, Haber Batur, Baba Turbo arkadaşlar. Çok iyi bir yarış gelecektir Taner Yıldız, Tolga Yıldız idaresinde arkadaşlar. 1 numaralı Atlı Name. Bu safkandan çok iyi bir yarış bekliyorum. Hazırlıkları çok iyi. Ben de bir tık önde. Rakiplerin ise 9 numaralı Rüzgar Kızı olduğunu düşünüyorum. Güntay temsilcisini mutlaka önereceğim İlker Soyad idaresinde anneden Haber Batur. Bana göre bu pisti de çok iyi yapabilir. Her an bir beyaz bayrak ayna yapabilecek bir orijine sahip. Dikkat bu safkana. Ve son olarak da 11 numaralı Toprak Tutkusu, gene diğer bir hazırlığı olan anneden Özgün, babada Turbo arkadaşlar. Daha ne olsun, Halis Karataş gibi de bir pilotu da var. Ben bu safkanı da ayırmayacağım. 11 numaralı Toprak Tutkusu'nu da size önereceğim. Hazırlıkları da çok iyi bu safkanın. Bu üç safkanla bu şartlıyı ayırabildim açıkçası. İlk şartlı bana çok zor geldi. Açıkçası birbirine çok denk geldi. Burada birkaç safkan daha böyle sıyrılıyor gibi geliyor bana. Bakalım, umarım yanılmayız arkadaşlar. İstanbul'da başarı gelirse hala 4 gündür bir kasvet var üzerimizde arkadaşlar. Açıkçası bir türlü içeriye atamıyoruz. Hayırlısı olsun İstanbul'u, umarım başarılı oluruz ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.